Makro programlama eğitim derslerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün G on altı tarzı bir program yapacağız. Örnek program yapalım. Bunun üzerinde kullanabileceğimiz dört binli, beş binli sistem değişkenlerinin, üç binli sistem değişkenlerinin ne işe yaradığını anlatmaya çalışalım bir kısmını. Tabii ki hepsini bu programda anlatmamız mümkün değil. Çok geniş bir şey. Daha önce de bahsetmiştim, bu programda yerel değişkenler üzerinde ağırlıklı çalışacağız ve sistem değişkenleri üzerinde ağırlıklı olarak çalışacağız. Bunları tanıtmaya çalışacağız. Nasıl kullanılıyor bunlara bakacağız. A, I, H, X, Y olmak üzere beş farklı yerel değişken kullanacağız arkadaşlar. G altmış beş satırı üzerinde. Burada kısaca A'yı ne amaçla kullanacağız? Tabii ki siz farklı değerler kullanabilirsiniz arkadaşlar. A, I, H, X kullanmak zorunda değilsiniz ama biz genellikle A'yı açı değeri olarak kullanırız. Burada x ekseni ile yapmış olduğu açıyı vereceğiz. Başlangıç açısını on derece, üç derece, beş derece gibi. I ise delik merkezinin yarıçapı arkadaşlar. Genellikle bunu I ile veriyoruz. Bütün yaptığımız makro programlarda ben I kullandığım için burada da aynen I'yı kullandım. H'ı delik sayısı olarak belirttik arkadaşlar. X'i ise bizim parça sıfırımızdan deleceğimiz G on altı ile deleceğimiz işin merkezine olan x eksenindeki uzaklık. Yine Y de aynı şekilde iş parçamızın sıfırının Y deli, e, G on altı ile deleceğimiz çember çevresinin Y eksenindeki mesafesi arkadaşlar, uzaklığı. Burada ana programımız elli beşe sıfırlanmış. Hızlı bir şekilde demişiz. İş sıfırına git. Z'de konumlanmışız arkadaşlar. Devir, devrimizi verdik. Suyumuzu açtık. G seksen bir ile delik delme pro, delik delme işlemi yaptırdık. Çünkü burada farklı bir kod kullanacağız. Farklı bir metot kullanacağız. Z'imizi burada verdik. Makronun içinde ayrıyeten tanımlamadık. R'mizi verdik, tanımlamadık. F'imizi verdik. Bunu da tanımlamadık. K sıfır diyerekten arkadaşlar burada deliği deldirmiyoruz. Sadece G seksen biri hafızaya aldırıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi arkadaşlar, bazı tezgahlarda K sıfır olarak geçerken bazı tezgahların kontrol ünitelerinde L sıfır olarak geçer. Fanuc'tan bahsediyorum bunu. Mesela K'yı kullanacaksak on sekiz M, on beş M ve M beş yüz yirmi serilerinde L ise O M serilerinde geçmektedir arkadaşlar. O M serisi kullanıyorsanız FANUC sisteminde L kullanmanız gerekir K'nın yanına. G altmış beş satırında da arkadaşlar burada bunu da kısaca açıklayalım. Ondan sonra makromuza geçelim. dokuz bin numaralı alt programda kullan demişiz. X'in deleceğimiz çemberin çember çevresine dağıtacağımız deliklerin merkezine olan uzaklığı x ekseninde yetmiş beş, y ekseninde yirmi beşmiş arkadaşlar. Bu delikleri dağıtacağımız çemberin yarıçapı yüz on beş, otuz altı tane delik sayımız varmış. İlk x ekseni ile yaptığı açı arkadaşlar beş derece şeklinde verdik. Tabii ki ben bunlar hep örnek olarak verdim. Bunlar bir resme dair verilmiş bir şeyler değil. Onun haricinde G seksen M dokuz suyumuzu kapattık, referansa çıktık ve programımızı sonlandırdık. Şimdi arkadaşlar makroyu da ben ekrana yansıtayım. Ondan sonra devam edelim. Makro programları satır, makro kısmını satır satır açıklamaya devam edelim. Daha net, daha anlaşılır olacaktır. Evet arkadaşlar. Alt programımız burada. on dört numaralı değişkeni arkadaşlar birinci kom, grup komutlarından G bir, G iki, G üç gibi, G otuz üç gibi arkadaşlar. Bunların aslında ayrı bir video konusu ama en son aldığı yeri değişkene ata diyoruz. En son komutu kullandığın komutu atıyorum G üç kullanmışsa burada N dört numaralı, N on dört numaralı yeri de, yerel değişken arkadaşlar. G üç kullanmışsa en son üçtür. G sıfır kullanmışsa on dört numaralı değişkene sıfır atar. G bir kullanmışsa biri atar arkadaşlar. on beş numaralı değişkene de ise arkadaşlar G doksan verdik. G doksan bir numaralı değişken G doksanı veya G doksan biri ata demişiz. Hangi en son kullandığı oraya ata demişiz. Zaten dört bin üç, dört bin beşi bunlar haricinde farklı amaçlarla kullanamazsınız arkadaşlar. Bunların amacı budur. Gelelim on altı numaralı yeri değişkene arkadaşlar. Tezgahın o esnada aldığı, hani ana programda Z on noktası göstermiştik ya arkadaşlar. En son oraya konumlan demiştik ya. Onu dedik hafızana al ve onu on altı numaralı yerel değişkene ata. Burada da bunu yaptık arkadaşlar. Bunlar, bundan sonraki işlemlerimiz arkadaşlar. Kontrollerimiz falan olacak. Ben şuradan şunu ayarlayayım arkadaşlar.
Burada bir yirmi dört numaralı değişken demişiz. Şu satırda arkadaşlar. Şu satırda yirmi dört numaralı değişken eğer, eğer ki tanımsızsa yüz numaralı satıra git demişiz. yüz numaralı satırımız neresi arkadaşlar? Şurası. Şurası. Aslında burada, burada yaptığımız şey şudur arkadaşlar. yirmi dört numaralı değişkeni tanımlıyoruz. Burada tanımsızsa direkt buraya git diyoruz. Tanımlıysa eğer ki yüz numaralı satıra git diyoruz. on dört numaralı yer, yerel değişken tanımsızsa yüz numaraya git. yüz numaralı satıra git demişiz arkadaşlar. Eğer tanımlıysa zaten burayı direkt atlayacaktır. Tanımsızsa direkt buraya gelecek. Burada tanımlayacaktır. beş bin numara, beş bin bir numaralı sistem değişkenimiz arkadaşlar X değerini temsil eder. Burada hani beş bin üç Z değerini temsil ediyordu. Burada da beş bin üç, beş, özür diliyorum, beş bin bir X değerini tanımlar arkadaşlar. Burada bu X değerini tanımladıktan sonra gene yirmi dört numaralı değişkenimiz arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar burada bir hatamız var. Burası yirmi dört değil yirmi beş olacaktı şu bölgemiz. Burayı düzeltelim arkadaşlar. Şurası var ya. Özür diliyorum sizlerden. Burası yirmi beş olacak arkadaşlar. Ben hatalı yazmışım orayı. Y'yi tanımlayacağız çünkü Y'de beş bin iki numaralı değişkendir. Burada da Y'nin şu bölgede arkadaşlar komple beş bin iki ile Y ekseninin burada evet kopyalı yapıştırdığımız için burayı da X yazmışız arkadaşlar yine. Burası da Y olacak arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Şurası Y olacak. Burada bir hatamız var. Burası Y olacak arkadaşlar. beş bin iki dediğimiz için çünkü Y'yi tanımlaması lazım. Şurada doğru yazmışız aslında. Şurası. Ama burada ve burada hata yapmışız. Burası Y olacak. Burası da arkadaşlar yirmi beş olacaktı. yirmi beş numaralı değişken tanımsızsa yüz yirmiye gidiyoruz. yüz yirmide arkadaşlar Y'yi tanımlıyoruz. Bulunduğu son noktayı diyoruz. Koordinat değerini yirmi beş numaralı değişkene ata diyoruz arkadaşlar. Burada da yirmi beş olacak. Hata yapmışım arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. Burayı zaten biliyoruz. Gota yüz otuza git diyoruz. Eğer tanımlıysa yüz otuza git. Tekrar tanımlama diyoruz. Arkadaşlar bu yüz otuzuncu satırımızda Bir numaralı yerel değişkenimiz diyoruz. Tanımsız ise yüz kırka git ki burayı da açı biliyorsunuz. Açı vermiştik orada beş derecelik. Bu tanımsızsa diyoruz yüz otuz numaraya git. Özür diliyorum, yüz kırka git. yüz kırkı da sıfır olarak almışız. Bazen de sıfır değeri olabilir. Yani açı yok demektir. Burada direkt tanımlamışız. Tanımlıysa değer ki yüz elliye git demişiz. yüz ellide de demişiz ki arkadaşlar burada on bir numaralı değişken. Yani H'la belirtmiştik daha önce. Burada en yakın alt tam sayıya yuvarla diyoruz arkadaşlar. Ve bunu yuvarladığın sayıyı on iki numaralı değişkene at. Fix'in anlamı budur arkadaşlar. En altına yuvarla. Bu atıyorum on bir nokta yirmi üç olduğu zaman bunu direkt on bire atayacak. Özür diliyorum, on bire yuvarlayacak ve on iki numaralı değişkene atayacak arkadaşlar. <coughs> Burada da arkadaşlar <clears throat> on iki numaralı değişkenden on bir numaralı değişkene, değişkene çıkart. Sonuç sıfıra eşit değil ise diyoruz arkadaşlar. dokuz numaralı satıra gidiyoruz. dokuz numaralı satırımız alarm satırımız arkadaşlar. Burada yeni bir değişkene giriyoruz. Burada programın içerisinden yaptık arkadaşlar. otuz üç numaralı değişkenimize diyoruz. üç yüz altmış, bir dairenin çevresi üç yüz altmış olduğu için on birdeki H'taki değere böl diyoruz arkadaşlar. Aralarındaki açıyı buluyoruz. Burada bu program aynı zamanda eşit aralıklarla delir arkadaşlar. Farklı farklı aralıklarla delmez. Bunu da burada belirteyim. Delik sayısına üç yüz altmışı bölüyoruz arkadaşlar. Burada da bu işlemi yapıp otuz üç numaralı değişkene atıyoruz ve yirmi dokuz numaralı sayaç olarak kullanacağız arkadaşlar bunu. Birden başlat diyoruz. Bir numaradan bir numara olarak ata diyoruz. yirmi dört, özür diliyorum, yirmi dokuz numaralı değişkene biri ata diyoruz. Arkadaşlar burada şimdi while döngüsü devreye giriyor. While döngüsü yirmi dokuz numaralı yerel değişken on bir numaralı yerel değişkenden küçük veya eşit olduğu sürece bir numaralı döngüyü döndür, devam ettir, işle anlamındadır. Bu nereye kadar devam ettirecek arkadaşlar? Yeşille gördüğünüz, şurayı şöyle yapayım. Şu bölgeyi döndürecek arkadaşlar. İşlemini tamamlayana kadar bu bölge devam edecek arkadaşlar. Devam süresi sayaç da içinde olmak kaydı şartıyla devam ettirecek.
Burada toplama, çıkarma, çarpma işlemini yapmış. Bunun sonucunu otuz iki numaralı değişkene ata demiş arkadaşlar. Bunlar matematiksel, geometrik işlemler. Burada sinüs, kosinüs, y'yi, x'i tespit ediyor açılarını yarıçapıyla çarparak da. X'in burada x'i, burada y'yi yirmi yedi ve yirmi sekiz numaralı yerel değişkenlere atıyor ve konum olarak onu hafızaya alıyor arkadaşlar. İlk koordinatlarını alıyor ve sayacımızı bir artırıyor. Tabii ki G seksen biri başta G altmış beşten önce G seksen biri kullandığımız için burada zaten delmiş oluyor arkadaşlar. İşlemimizi yapmış oluyor. Gideceği şu nokta bizim G seksen bire verdiğimiz koordinat arkadaşlar. Bunun harici tezgah hiçbir işlem yapmaz. Sadece şurada X'e verdiğimiz X ve Y koordinatlarında delikler. Buraya kadar hiçbir şey yapmaz. Burada sayacı artırır. Daha önce bu konuyla ilgili zannedersem sayaçlarla ilgili bir şeyler anlatmıştım ve videomuz vardı. Burada da döngünün sonu arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yok. Birinci koordinatlarını ve G doksan doksan biri eski haline al diyerekten burada programımızı devam ettirdik arkadaşlar. Kota dokuz yüz bire giderken git dedik arkadaşlar. Eğer ki bir hata yoksa burada bu ana programa dön. Eğer ki zaten hata olsaydı direkt dokuz yüze burada vermiştik yukarıda arkadaşlar. Şurada mesela örneği var. Şuralar. Eğer ki buralarda verilerde bir eksiklik olsaydı, hata olsaydı arkadaşlar direkt alarm satırımıza gidecekti. Ondan sonra da tezgahımız duracaktı. Arkadaşlar burada daha fazla alarm satırı, kontrol satırı ekleyebilirsiniz ama videoyu uzatmamak adına çok fazla eklemedim. Ümit ederim arkadaşlar faydalı olmuştur. Çok uzun süredir de çekmemiştim. Bundan sonra tarama videolarıyla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Delik üzerine eksikleriniz varsa mesajlar kısmına yazarsanız, yorumlar kısmına yine ben oradan yardımcı olmaya çalışırım. Pek vaktim olmadığı için dönemiyorum ama yüzey silmelerden başlamak üzere cep boşaltmalar, dış çap boşaltmalar, erkekli dişili boşaltmalarını programlarını vereceğim arkadaşlar. Sizlerin de delikle ilgili bugüne kadar delik kısmını bitirdiğimi düşünüyorum. Delik kısmıyla ilgili eğer özel istediğiniz bir şeyler varsa onları da yapabiliriz. Belki bir ihtimal ileride farklı açılarda farklı delik sayıları tam çevre çember çevresinde değil de arkadaşlar. Mesela çeyrek çember üzerinde yirmi delik veya işte ne bileyim iki yüz yetmiş derece, iki yüz altmış derecede on delik gibi. Bu şekilde de bir program çekebilirim. Eğer ihtiyaç hissederseniz yorumlara belirtirseniz bunu da çekeriz. Gününüz gün güzel, başarılarınız daim olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.